7 adet lahmacun aldık. Eskiden böyle bir şey vermezler miydi ya lahmacunun yanına? İzolasyon yapmış. Lahmacun, lahmacun, kıyma, kıyma, kıyma. Oğlum lahmacun bu önemi hiçbir yerde görmediler. Ben doymam ya iki tane. Ben en az 3 yerim. Çıkaralım abi malı mülkü. Şöyle bir göm bakalım. Ben doymam ya iki tane. Ben en az 3 yerim. Ana! Ben en az 3 yerim. Ucuzum ve ağırım diyorsun. Helal. Tadım kanalımda doydum ne demek ya? Geldim. Herkese selam, ben Kartal. Bugün sizlerin de yardımıyla 7 adet lahmacun aldık. Biliyor musunuz? Yazanlar biliyor tabii ki de. Bu topluluk kısmında orada anket yapıyoruz yapacaklarımızı. Onlardan seçtik. Sizin seçtiklerinizle bizim seçtiklerimizi harmanlayıp mükemmel bir şey çıktı ortaya. Fiyat sıralamasına göre dizdik. Develi'de ne kadarmış biliyor musunuz? Lahmacunun, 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 lahmacunun tanesi 110 TL, 110 TL, 110 TL, 110 TL. Aklıma hemen KFC'ye gider paşa paşa yerim gibi geldi ama neyse şu an konumuz o değil. Develi'nin tanesi 110 liraydı. Hepsinden ikişer tane aldık. 220 lira tuttu. Çiya'nın tanesi 55 liraydı. 110 lira. Namlı'nın tanesi 50 liraydı. 100 lira. Halil Lahmacun'un tanesi 40 liraydı. 80 lira. Borsa Taşfırın'ın tanesi 35 liraydı. 70 lira. Bunları da marketten aldık. Nelipide lahmacun. İçinde 5 tane var. 92 lira ve Pek Food lahmacun aldık. Bunda da 6 tane varmış. 60 TL. Şimdi sıcak gelmesi için o kadar uğraştık ki 6 farklı kişi yollayıp böyle herkes geldi, aynı anda geldi. Hepsi merak etmeyin. Nasıl kurye eve getiriyorsa o sıcaklıkta. Yani çok sıcak değil tabii restorandaki gibi ama dur. Selen ne unuttuk?
Abone olun.
Evet, abone olmayı da unutmayın ama o değildi. Sürdürülebilirlik tabii ki de. Karton. Helal. Develi 110 lira verdim. Ben kasede falan bekledim. Çiya güzel. Namlı güzel. Halil Bakkal poşeti. Ama bak lahmacuncularda böyle bir şey vardır ya. Lahmacun biraz daha böyle kültürel bir şeydir ya. Lahmacun da niyeyse rahatsız etmedi yani, değil mi? Lahmacun böyle daha eski bir yer hayal ediyorsun. Güzel lahmacun sanki öyle yerlerdeymiş gibi hayal ediyorsun. Borsada da şöyle poşette geldi ama sıkıntı yok. Şimdi hemen çıkaralım abi malı mülkü. Aa, ha, Çiya'nın altındaymış. Aa, Çiya'nınki biraz küçük gibi geldi. Peçete peçete, ben bunları şimdi hemen çıkarıyorum. Selen, lahmacunda yan ürüne dikkat eder misin?
Hiç etmem çünkü ben sadece limon sıkıp boş bir şekilde yiyorum.
Halil İbrahim'i siz söylediniz, aldık. Halil'cim. Halil de sadece maydanozla yenilmiş gibi geliyor. Sadece maydanoz yollamışlar. Bak Halil tipi sanki güzelmiş şey vermiyor mu böyle tam eski usul şeyleri falan. Borsa taş fırını, borsa ne ver? Aa, borsa da sadece maydanoz vermiş. Böyle bir şey varsa lütfen yorumlara... Aa oğlum taş fırına bak. Altına tat. Ne denir buna? İzolasyon yapmış. <laughs> Buna bu koymuş altına soğumasın diye. Helal olsun.
Vay.
Şimdi Yan ürünlerle başlayalım abi. Yan ürünlere develi tanesi 110 liraya verince 1 kilo salata vermiş. Domatesi, momatesi her şeyi içinde. Bu içi kapalı. Neyse içi açınca geliriz ya. İki tanesi sadece maydanoz ve limon. Namlı soğanla karışık maydanoz yapmış. Çiya ne yapmış bilmiyoruz. Kapalı, sürprizli. Onu da açınca göreceğiz. Ben şimdi... Aa, tartı yok. Heh. Abi şuraya bak, özel sarmamış, sarmış, sarmalamış. Oğlum lahmacun bu önemi hiçbir yerde görmediler. Bak bak bak, öf öf. Oo, bayağı ağır. Şöyle bir sarıyorum arkadaşlar. Hepsini içini falan göstereceğim. 316 gram. Develi'nin 110 liralık lahmacunu 316 gram. Şimdi çok haklı bir yorumunuz vardı. Burası çok karma karışık gözüküyor diye. Ben bunları şimdi köşelere alacağım. Burası karma karışık gözükmesin diye. Yorumları da okuyorum bu arada. Her yorumu gerçekten üşenmiyorum. Shortsları bile teker teker okuyorum. Şimdi Allah çiyacım dur. Bu açıyorum. Din di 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 din. Oo, Selen görmen lazım. Develi gerçekten 110 lira ama içi de bol bol. Bu arada Selen'in favorisi hangisi?
Söyleyeyim mi?
Söyle. Senin favorin hangisi?
Ya hepsini yemedim ama benim gelmiş geçmiş en sevdiğim lahmacun namlıdır.
Namlıyı aldık. Selen ısrarla namlı alalım, namlı alalım, ne olur namlı alalım dediği için <laughs> namlıyı da aldık. Namlıyı ben biliyordum tabii bizim sokakta. Şimdi malzemelerinizi ben koyayım. Birazını koyayım, sana da tattıracağım için yarısına da koymayacağım. Zaten iki tane var bu arada. Domates de koyarım. Ben domates çok az etmem ama içine koyduklarına göre vardır. Limon sıkar mısın lahmacuna?
Sıkarım.
Ben de sıkarım. Lahmacuna limon sıkanlar like'a hemen bassın bir görelim. Aa, bu böyle katlanmaz ki, böyle katlanır. Şöyle dürüm yapacağız. Benim dürümüm biraz kalın oldu. Lan. Hı. Arkadaşlar yerimiz dar olmadı tam. Şöyle ikiye bölüyorum. Selen bir şey değil mi? Başarılı. Çok sevdim. Hiç ilk defa yiyorum ben. 110 lira olduğu için yemiyorum. Şimdi tabii ki de Selen löpçük löpçük yiyecek. Şunu şöyle ince katlayayım da benim gibi hayvan olmadığı için Selen. Heh. Şöyle bir göm bakalım. Ben sevdim abi. Şimdi hepsini yiyemeyeceğim. Bayağı iyiymiş be. Böyle aromatik bir tadı var. Sanki fazla ekşili. Ne oldu Selen? Selen. <laughs> Aradığımız Selen'e şu an ulaşılamıyor. <laughs> Şimdi.
Aşırı iyi.
Değil mi? Güzel ama kardeşim 150.
202 tane ben doymam mesela açken. Sen doyar, ya Selen belki doyar da.
Ben doyarım.
2 taneye doymayanlar belirtsin abi yorumlarda. Ben doymam ya 2 taneye. Ben en az 3 yerim yani. Açsam 3 tane lahmacunu gömerim. Net. Ama yine de bu kadar yan ürün koymasına rağmen bence yine de hak etmiyor.
Bir de ağırmış bu arada ya.
Evet ağır. Ağır derken tat olarak ağır mı yoksa kütle olarak mı?
Kütle kütle.
Evet 316. Bak belki bu develininkiyle 210 liraya doyarsın ama yine namludan 220 liraya 4 tane alıyorsun. Yine pahalı. Şimdi çiya. Ana! Çiyanın küçücük kadar çıktı. Arkadaşlar bunun da tanesi 55 liraydı. Şöyle gösteriyorum içini. Bu biraz daha küçük. Develi şimdi biraz haksızlık mı ettik acaba? Ama yine de abi küçük yap, bu kadar pahalıya satma. Değil mi?
Evet.
Tadı güzel. Yalan yok. Çok güzel tadı ama diğerlerine bakacağız.
Tartalım.
Tartacağız tabii. İçinde ne verdi diye ilk önce bak. Aa bunlar da... Eskiden böyle bir sürü şey vermezler miydi ya lahmacunun yanına? Burada da sadece maydanoz varmış. Şimdi tartımızı çıkaralım abi. Bu arada dikkat ettim. Tepeden gözükmüyor tartı. Yeni bir tartı alacağım. Yani kaç gram olduğu gözükmüyor. Birkaç tane öyle de yorum okudum. Şöyle tartıyorum. Selen. Develi her seferinde haklı çıkıyor. 153 gram.
Oo.
Neredeyse iki katı. Şimdi ama tat da önemli abi. Ağırlık bir şey göstergesi değildir bence. Şimdi Chia'nınkini bu şey ankette de çok yazılmıştı değil mi?
Hı hı.
Çiya. Bu karşıda bu Hatay yemekleri yapan yer mi?
Evet.
Değil mi? Ben bir kere gittim ama lahmacun yememiştim. Bu tam yuvarlak. Şöyle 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 katladık. Keseyim şöyle. Bakalım. Şimdi Chia'yı deniyorum. Bu da çok iyi lan. Arada fark var. Develininki gerçekten dediğin gibi kütle olarak değil, yerken de ağırdı. Bak bundan 10 tane yerim açsam. Ama develiden yiyemem, yorar. Ha, bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Keşke şöyle bir şey olsaydı. Kaç tane var burada?
7.
7 tane var. 7 tane midem olsaydı hangisi şey yapacak? Şimdi 7 tane yiyeceğiz. Bir tanesi midemi yakacak. Hangisi yakacak? Nereden bileceğim ben? Nereden bileceğim Selen? Bilemeyeceğim. Ama olsun. <laughs> En azından midemi yakacak zannetmiyorum burada. Hepsi çok kaliteli duruyor. Chia'ya puanlayalım mı? Ne yapalım?
Aa, hepsini puanlayalım.
Yani 10 üzerinden 8 veriyorum develiye. 1 puanı fiyattan kırıyorum. 1 puanı da yoğunluk olarak böyle lahmacun lahmacun, kıyma kıyma kıyma. Kuyruk yağı falan olabilir bence. Yani bilemiyorum ama böyle bir şey olabilir. Çok ağır geldi bana. Bu daha böyle çıt çıt yenmeli.
Biz bunları denerken bunları da ısıtıralım hemen. Selen bak sen de ye. Bunu komple veriyorum sana. Tadına bak.
Komple verme, hepsinden o kadar yiyemeyeceğim. Komple versen.
Selen kilo aldın mı bu çekimlere başladığımızdan beri?
Almadım.
Almadım. Güzel. Tebrik ediyorum.
Ama formum bozuldu.
<laughs> Benim de formum. Kimlerin formu bozulmadı. Şimdi Çiya'yı da tebrik ediyorum. Ben fiyat olarak da tat olarak da galiba Çiya'yı seçerdim. Puan 10 üzerinden 9. Şimdi bu ankette yazmamıza rağmen yorumlarda en çok like alan da Halil Lahmacun'du. Bu da Kadıköy'de galiba değil mi?
Hı hı.
Güzel lahmacun nasıl olur? Sen söyle. Selen.
Ben önce
Ne seversin? Lahmacunda neye dikkat edersin?
etinin bol olmasını severim.
Aa bak, bunun da rengi değişik. Hemen bunu da gösteriyorum. Şöyle tipi. Evet. Eti bol olacak.
Aşırı kritik, ertesi gün ya da akşam midemi yakmayacak.
Mideyi yakmayacak. O çok önemli. Bu arada şöyle bir şeye karar verdim. Hepsinde maydanoz olduğu için maydanozsuz deneyeceğim. Tiplerini daha iyi anlarım. Hem de sen yersin. Ziyan etmemiş olursun. Hop yarısını bölüyorum. Bu yarısı sana. Sen şu ana kadar hangisi?
Çiyayı aşırı sevdim.
Değil mi? Çiya çıt çıt gider böyle gidersin oturursun orada 20 tane yermişim gibi gelir.
Çekirdekli.
Şimdi Halil İbrahim. Niye Halil İbrahim diyorum? Halil lahmacuna bakıyoruz. Bu da güzel ama bu senin sevdiğin tarz. Ben çiya severim. Bu biraz daha hamuru gibi. Ben biraz daha böyle çıtır çıtır çiya gibi severim. Sen bir bak bakalım.
Bakalım. Bu arada biri Halil için Avrupa'da ve Orta Doğu'da yiyebileceğiniz en iyi lahmacun falan gibi iddialı bir şey yazmış.
Yok ben hala çiyacıyım. Çiya çok iyiymiş ya. Develi ile aynı puanı veririm buna. 8 veririm. Bu arada şu an buradakiler bence İstanbul'un en iyi lahmacuncularından yani. Sokakta lahmacuncu da bulup alsaydık keşke bir tane ama öyle bir şey bulamadım ben. Araştırdım biraz ama sokakta lahmacun satan kimse bulamadım. Dur yemeyeyim. Halil'i tartmadık. Az kalsın gidiyordu. Al bak! Niye iki tane aldık?
Zeka.
Selin'in süper zekası. Sen ben unuturum da yerim diye. <laughs> Halil İbrahim'e bakıyorum hemen.
İbrahim.
Halil restorandan çok, Halil lahmacundan çok özür diliyorum. Şimdi Halil İbrahim sofrası var ya, benim kafa hep oraya gidiyor. Halil'in 129. Oğlum fiyat düştükçe bunların gramajı da düşüyor. <laughs> 129 gram. 129.8 gram. Şimdi Selen'in favorisi olan nanam nam namlı. Namlıya geldik abi. Namlı büyük ha diğerlerine göre. Şimdi o acılı söyle. Sen hiçbirini acılı söylemedin değil mi? Ben de acılı söylemedim ama bunun rengi biraz daha koyu. Yani kırmızımsı diye tabir edeceğimiz. Bakalım. Bu arada namlıyı yedim ben. Yani öyle çok aklımda kalmamış.
Sen de Halil'e yorum yapmadın Selen'cim. Buyurun.
Sonra yiyeceğim ben. Tadını biliyorum diye.
Sen tadını biliyorsun.
Ben çiyacıyım şu an her türlü.
Rengi nasıl söyle. Salçası biraz fazla geldi. Çiğayla bak Halil, belki de develinin de bu yoğunluk salçadan geldi. Onun yağ ağırdı bence. Et çok mu yağlıydı bilmiyorum ama bu da güzel. Bu arada ben bunu dördüncü koyarım. Namlıyı dördüncü koyarım. Sen?
Bir ya da iki.
Hani birin şeydi?
İşte ikisi arasında kararsızım.
Ama şöyle düşüneceğiz en son. Fiyatına da bakacağız.
Doğru.
Güzel.
Tartalım.
Niye tartmayı unuttuk? 192. Ooo! Namlı! Ucuzum ve ağırım diyorsun. Helal. Aferin. Buna da 8 veririm. Şu zamana kadar fiyat performans ürünü namlı. Hem ağırlık olarak yüksek hem de fiyat olarak şu ana kadarki en düşük. Selen'in bir bildiği varmış be.
Fakirlik.
Selen'in bir bildiği varmış reisin. Şimdi bunu da çok övdüler ya. Borsa Taş Fırın. Öf. Hemen bunun da fiyatını diyorum, tipini. Aa bak bu da hafif salçamsı. Salçalım. Ya salça demeyeyim de biraz daha kırmızı diğerlerine göre. Şimdi hemen buna da tartıyoruz. Hop. Fiyat olarak ve gramaj olarak galiba en hafifi. 137.3 gram. Değil mi? En hafif bu.
Halil 129.
Aa Halil en hafifi çıktı. Halil'in de tadı kötü değil. Yalan yok. Şunu bir şöyle yapayım. Bak bunu çok merak ediyordum. Buyurun Selen Hanım. Bu kadar bütün mahalle yetecek kadar şu an lahmacunuza. Farklı.
Bayağı farklı.
Farklı ama benim hoşuma gitmeyen bir farklı. Fazla baharatlı. Tanesi 35 lira ama bana sanki kıyması biraz az. Öyle olmayabilir. Öyle değilse kusura bakmasınlar, bana öyle geldi. Bana sanki kıyması az, baharatı aşırı fazlaymış gibi. Böyle inanılmaz fazla bir baharat tadı var. Bunu biz yazmadık değil mi? Yorumlardan aldık.
Yorumlardan aldım.
Yani çok mükemmel değildi. Baharat tadı çok fazla geldiği için ben 10 üzerinden 7 veririm. 6,5-7 hatta. Aa bitti lan.
Markette.
Marketler gelirken bugün ne hakkında konuşalım biliyor musun? Bu aralar inanılmaz fazla görüyorum. Böyle çok zengin uçaklarda konuşma yapıyorlar. 3 ayda zengin oldum bilmem ne bilmem ne. Nasıl mı zengin oldum? Ayda 1000 TL'ye sana söylerim. Ya ben böyle şeylere çok uyuz oluyorum Selen ya. Oğlum o kadar zenginsen milletin aylık 1000 lirasına niye göz dikiyorsun? Söyle de bilelim biz de zengin olalım. Yani o 1000 lirayı alacaksın diye bu kadar yatlarla katlarla arkaya 20 tane kız koyuyor. İşte ah, işe mi gidiyorsun? Sabah 9'da geç kalıyorsun diye patronun kızıyor mu? <laughs> Ulan ben o herifi araştırdım sonra baktım gerçekten zengin mi diye. Kız arkadaşının OnlyFans'ı var.
Aa.
Ya işte araştırın arkadaşlar. Kimseye inanmayın. Galiba eski kız arkadaşın. Ama kız arkadaşı varken de OnlyFans'ı varmış kızın.
Türk mü bu adam?
Türk. Yani sen hiç yabancı birinin sabah 9'a geliyorsunuz diye patronu size kızıyor mu? <laughs> Yaptığını gördün mü? <laughs> Tabii ki de Türk. Çok ayıp. Yapmayın oğlum böyle şey. Kandırmayın insanları ya. Vallahi ben çok çok sinirleniyorum böyle şeylere mesela. Hastayım da zaten. Daha çok geriliyorum. Şimdi. Bence olmuştur. Gidip alayım mı? Dur bir bakayım durumu ne. Ve oğlum bu ne lan? Fındık lahmacun yazsaymışsınız. Bu ne oğlum? <laughs> Bu çok küçük geldi. Pek Food'unki fındık lahmacun çıktı arkadaşlar. Tipini şöyle göstereyim. 330 gram diyordu. Bakalım gerçekten 330 gram mı? Kandıramazsınız bizi. Oo sıcak. Bunlar da yanıyor şu an. 65 gram oğlum. Aa acaba toplam mı 330 gram? Toplamı 330 grammış. Ben <laughs> teki. O zaman çok pahalıya geliyor abi. Marketten alacağım. Eve getireceğim. Tavada ısıtacağım 6 dakika. Bir de alıp yiyeceğim, hazır olmayacak. Bir de daha fazla para vereceğim. Ne kadara geliyor tanesi?
Kaç adet vardı içinde?
6 tane.
Tanesi 10 lira.
10 liraya geliyor ama 65 gram. Yani daha pahalıya gelmiyormuş ama yine de değmez ya. Çok iyi. Bir de bunun 6 tanesini yesen doyarsın anca gibi. Baksana şu kadar. Çok güzelmiş ama. <laughs> Pek Food'dan özür diliyorum. Çok güzelmiş. Tadı güzel. Bir şey diyeyim mi? Marketten alıp şu an tavada 2 dakikada ısıtıp bu kadar güzel lahmacun beklemiyordum. Güzelmiş. Şu arkasından ısırabilirsin istiyorsan bak.
İstemiyorum, ben artık doydum.
Al al ye. Selenciğim tadım kanalında doydum ne demek ya? Yiyeceksin, atar mısın ağzına birazcık? Lütfen. Tadım kanalı yapıyoruz doydum diyor ya. İnanılmaz. Şimdi bu da sadece Migros'ta satılıyormuş, öyle yazıyordu. Migros'tan aldım bunları da. Marketlere de koy dediğiniz için böyle yaptım. Şimdi bunun gramajı. Nelipide. Kıymalı galiba. <laughs> Bu da 106 gram. 18 liraya geliyor tanesi. Bu bir tık daha büyük. Gramaj olarak da 30 gramaj daha büyük marketlerdeki. Ama bu biraz daha böyle altı lavaş gibi ya. Şeyi de Pak Food da öyle. Tam lahmacun şeyi alamayabilirsiniz bunda. Bak altı biraz lavaş gibi. Lavaş gibi yani daha da. O hamuru şey geldi bana. Şöyle keseyim de Selen de yiyeceği için. Çok düz ya. Pak Food daha iyiydi. Marketi ayrı bir kategoriye koyarsak Pak Food 9 alır. İyiymiş Pak Food. Bu da 7,5-8. Bu bana çok böyle baharatsız düz bir tat gibi geldi. Ama kıyması kaliteli gibi. Yani ben bu akşam rahat uyuyacakmışım gibi bir his var içinde. Yalan yok. Hepsinin kıyması gayet düzgün geldi. Sizin de tavsiyeleriniz sayesinde oldu bu. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim hangisini alırsın? Namlı. Fiyat ve ağırlık olarak bence aralarında açsan en doyurucusunu namlı seçiyorum ben. Tadı da kötü değil şimdi, yalan yok.
Kötü değil derken iyi.
İyi, aynen. Tadı da iyi. Ama kardeşim benim için gramaj önemli değil, ben tada bakarım diyorsan benim bugünkü favorim çiya oldu. Kimsecikler kusura bakmasın. Çiya çok iyiymiş. Ben çiyayı seçtim bugün. Ne diyorsun?
Katıldım.
Ne oldu? Hani ben namlıdan başka lahmacun yemem diyen Selen'e ne oldu? Çiyayı da sizin sayenizde bulduk. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ben çiyayı biliyordum ama lahmacun sattığını bilmiyordum. Bir de şöyle bir şey var. Kardeşim lahmacun dedin yağlı olur, böyle löpçük löpçük olacak, bir tane kocaman olacak, bir kere de yiyeceğim, parası benim için önemli değil diyorsan develi de mükemmel bu arada. Şimdi develiyi kötüleyemezsin. Sadece biraz ütopik bir fiyat, 110 TL olması biraz garip. Halil yani adından söz ettiremedi gördüğün gibi. Taş fırında ya baharatı bana biraz fazla geldi. Senin en beğenmediğin hangisi olur?
Yani beğenmedim diyemeyeceğim ama bu şeyin taş fırının, Borsam taş fırının baharatı bana farklı geldi. Damak tadıma uymadı.
Aynen. Yani benim de damak tadıma uymayan biraz borsam oldu. Ama diğer saydıklarım enlerdi gerçekten. Bugünlük videonun sonuna geldik. Hiç takipçi istemedik ya. Hiç artmayacak takipçimiz. Buraya kadar izlediyseniz lütfen takip edip like atıp aşağıya haftaya neler yapabileceğimize dair bize fikirler verirseniz çok sevinirim. Bugünlük bu kadar. Haftaya görüşürüz.